Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün hem bayan yeleklerinde hem de erkek örgülerinde kullanabileceğiniz bir örnek ile sizlerle birlikteyim. Orta kalınlıkta bir ipim var. 3,5 numara şiş ile de modelimi anlatmayı düşünüyorum. Modelim 6 ilmekle yapılıyor. Ben aralarına ikişer tane ters ilmek bıraktım. 8 ilmek ve katlarını ayarladıktan sonra 2 ilmek ilave etmeniz gerekiyor. Ben iki model üzerine anlatım yapmayı düşünüyorum. İki model için 18 ilmeğimi şişime atarak örgüme başlıyorum. Önce örgümün arka tarafından başlıyorum. Kenar ilmeğini aldım. Bir ilmek düz ördüm. Başlangıçtaki iki ilmeğim düz olarak örülecek. Sonraki 6 ilmek ters olarak örülecek. 2, 4, 6. Tekrar arada iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve 6 ilmek ters örüyorum. Tekrar 2 ilmek düz örüyorum. Örgümü arka taraftan ilk sırasını bu şekilde tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki iki ters ilmeğimi ördüm. Sonra 6 ilmekten oluşan modelime geldim. Burada 1, 2, 3. Üçüncü ilmeğimi örgümün ön tarafından şişimin başına geçiriyorum. Ve 1, 2, 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Böylece modelimin ilk yarısını tamamladım. İkinci yarısında bu defa başlangıçtaki ilmeği modelimin sonuna alıyorum. Bu ilmeği örmeden aldım. Sonraki iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ve örmeden aldığım ilmeğimi örgümün ön tarafından arkaya doğru alıyorum ve düz olarak örüyorum. Burada iki tane ortada bulunan ilmekleri iki yana açmış oldum. Aradaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. İlk 6 ilmeğe model uyguladım. Sonraki 6 ilmeği düz olarak örüyorum. Kenarda bulunan iki ilmeğimi ters örüyorum ve ön yüzden ikinci sırayı tamamlıyorum. Bu modelde ilk 6 ilmeğe model uyguluyoruz. İkinci 6 ilmeği düz örüyoruz. Üçüncü 6 ilmeğe tekrar model uyguluyoruz. Bir model bir boş şeklinde devam etmiş oluyoruz. Örgümün üçüncü sırasındayım ve arka taraftayım. İlmeklerimi aynı başlangıçtaki gibi 2 düz 6 ters şeklinde oldukları gibi örüyorum.
Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ya da örgüör.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Örgümü tekrar ön yüzündeyim ve 4. sırasındayım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters ördüm. Tekrar aynı şekilde 1, 2, 3. ilmeğimi örgümün ön yüzünden ilmeklerimin başına geçiriyorum. Ve bu 3 ilmeği düz olarak örüyorum. Sonraki 4. ilmeğimi örmeden alıyorum. Arkasındaki kalan iki ilmeğimi düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi örgümün ön yüzünden ilmeklerimin arkasına geçiriyorum ve düz olarak örüyorum. Böylece iki ilmeğimi örgümün başına ve sonuna açmış oluyorum. Ters ilmeklerimi aynen ördüm. Sonraki 6 ilmeğe model uygulamıyorum ve bu 6 ilmeği düz olarak örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. 5. sırasındayım. İlmeklerimi aynen oldukları gibi sıra boyunca örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim ve 6. sıradayım. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar 1, 2, 3. 3. ilmeğimi örgümün başına geçiriyorum ve bu 3 ilmeği düz örüyorum. Diğer yarısı için de bu defa baştaki ilmeği son almam lazım. Şu şekilde baştan ilmeğimizi örgümüzün sonuna alarak örelim. Örgü yeni başlayanların kafası karışmasın. Ve bu üç ilmeği düz olarak örüyorum. Aradaki ilmeğimi ters ördüm. Sonraki 6 ilmeğimi düz örerek örgümü tamamlıyorum. Örgümü arka taraftan ilmeklerimi aynen örerek sıra boyunca tamamlıyorum.
Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Bu defa model uyguladığım bölümü düz olarak örüyorum. Diğer düz ördüğüm bölüme model uyguluyorum ve kaydırmaya başlıyorum modelimi. 2 ilmeğimi ters ördüm. Bu defa model uyguladığım 6 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar arada 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burada bir önceki sırada hiç model uygulamamıştık. Buraya model uyguluyorum. Üçüncü ilmeğimi örgümün başına geçiriyorum. Ve sonra bu 3 ilmeği düz örüyorum. Sonraki 3 ilmeğin de bu defa başındaki ilmeği örmeden alıyorum. Sonraki 2 ilmeği düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi örgümün sonuna geçirerek düz örüyorum. Bu şekilde önce birinci bölüme model uygulamıştık. Sonra ikinci bölüme bu modeli uygulayarak örgümüze devam ediyoruz. 3 numaralı şiş ile bu küçük parçayı ördüm. Dediğim gibi hem bayan yeleklerine hem de erkek örgülerine uygulayabileceğiniz bir örnek. Ayrıca bebek battaniyesini de uygulayabilirsiniz. Gayet hoş ve kullanışlı modern bir battaniye olacaktır. Yapımı da gördüğünüz gibi çok kolay. Burası örgümün arka yüzü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.